Edirne Özakıncı Otomotiv'den satış danışmanı Dorukan ben. Bugün yeni Doblo'muzla beraberiz. Bugün sizlere biraz Doblo'muzun özelliklerinden bahsedelim. Önce biraz donanımından sizlere bahsedeceğiz. Sonra da yeni Doblo'muzun ileri sürüş teknik özelliklerinden biraz sizlere bahsedelim. Bu aracımız Doblo'muzun en üst paketi Premio Plus olarak geçiyor. Premio Plus'ta L E D farlar, ön park sensörleri, sis farları, on yedi jantlar, katlanır aynalar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, arka camlar ve bagaj camı bu versiyonda karartılmış olarak geliyor ve aracımızda Magic Window özelliği de geliyor. Aracımızın iç donanımlarına gelirsek eğer, renkli gösterge paneli ve on inç dokunmatik ekranlı radyo, otomatik kararan iç dikiz aynası ve kablosuz şarj özelliği geliyor. Doblo'da tavan da dahil olmak üzere tüm alanları kullanabilirsiniz. Magic Top eşyalarınızı saklayabileceğiniz çok işlemli panoramik bir tavandır. Kapasitesi on altı litreye kadar çıkabilen ortam ışığı aydınlatmaları şeffaf tavan saklama alanı içermektedir. Bagajda bir şey mi unuttunuz? Açılır arka cam sayesinde tüm bölmeyi açmak zorunda kalmadan dilediğiniz eşyayı arkadan kolayca alabilirsiniz. Yeni Doblo'muzda birçok gelişmiş sürücü destek sistemi de bulunmaktadır. Mesela bunlar nelerdir? Sürücü yorgunluk asistanı, kör nokta uyarı sistemi, ön çarpışma uyarısı ve acil durum freni, trafik işareti tanıma gibi özellikleri içeren gelişmiş sürücü destek sistemleri bulunmaktadır. Şerit takip asistanı ne işe yarar? Şerit takip asistanı sayesinde şeritten hiç ayrılmazsınız. Sistem şeritten çıkma riski algıladığında aracı şeridinde tutmak için direksiyonu kademeli olarak düzeltir. Çarpışma uyarısı ve acil durum freni özelliği yeni Doblo ön çarpışma riski olduğunda veya şeridinizde yaya varken sizi uyararak aracın hızını düşürür. Sürücü yorgunluk tespit sistemi ve yorgunluk uyarı asistanı. Sistem iki saatten daha uzun ve kesintisiz sürüş yapılması durumunda gösterge panelinde bir uyarı çıkarmaktadır. Eğer sürücü ekstra bir saat daha sürüşe devam ederse yine bu uyarıyı çıkarmaktadır. Yorgunluk asistanı ise sistem ön kamera ve direksiyon simidi hareketleri aracılığıyla sürüş davranışlarını takip eder. Uyanıklık seviyenizde azalma tespit etmesi durumunda görsel ve işitsel bir sinyal etkinleştirerek sizi mola vermeye davet eder.
Kör nokta uyarı sistemi özelliğinde sistem aracınızın kör noktasında araç kalması halinde sizi uyarır. Hız levhası okuma sistemi. Yeni Doblo ön camın üzerinde bulunan çok işlevli bir kamerayla hız sinyallerini otomatik olarak algılar ve okur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Değerli yorumlarınızı videomuzun altına bekliyoruz.